Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bandicam nasıl indirilir? Şu bildiğiniz video çekilen Bandicam var ya, aha gördüğünüz gibi. Bura. Onu nasıl indirilir onu göstereceğim. Hemen sitemize giriyoruz. Google Klasik. Buradan hemen buraya gene sağlam indir. Sağlam indir yazıyorsunuz. Açılsın. Evet, sağlam indir yazıyoruz. Yazdık. Şimdi en başta çıkan şu sağlam indir yazısına basıyorsunuz. Evet, böyle sağlam indir net.net yazıyor burada. Evet, açıldı. Gene böyle bir şey geldi. GTA San Andreas nasıl indirir videosundan hatırlarsınız. Buraya Bandicam yani. Ondan sonra Enter'a tıklıyorsunuz yazdıktan sonra. Tıklıyoruz Enter'a. Gelsin bakalım. Evet, açılıyor. Evet, ilkinde çıkan şu kırmızı noktalı yere Bandicam indir yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Evet. Gene buradan indirmiyorsunuz şu programı indir, hızlı indirme falan, oraya tıklamıyorsunuz. Şu aşağı iniyorsunuz gene. Bakın dosya boyutu 16.3 MB. Bunu indirebilirsiniz yani. Altta gene linkler var. Bu sefer şey kopyala falan yok. Buradan alternatif 1 indir, buraya tıklıyorsunuz. Buradan geliyor. Tabii ben bilgisayarımı format attırdığım için indirmeye başlat diyor buradan. Bende var çünkü. Ben indirmeme gerek yok. Ondan sonra gene her zamanki gibi böyle klasörün ekranı zaten geliyor. Eğer ekrana gelmediyse karşıdan yüklemeler. Size burada kur diyor. Kurduktan sonra ekrana geliyor zaten böyle. Ondan sonra açabiliyorsunuz. Böyle rahatça videonuzu çekebiliyorsunuz. Bu da error verdim. <laughs> Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.